Açık mı? Kayıtta mısın?
Evet, şu anda İnsan Usta ve Fırat mantarı koparacak.
Evet abi.
Görüyorsunuz.
Mantar burada.
Bakıyoruz.
Gördüğünüz gibi.
Böyle bir mantar e, görülmedi şu ana kadar.
Evet. Mantarın merkezine gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi. Evet.
Panik yapmadan nazik bir şekilde.
Panik yapmıyoruz. Bak orada var. Onu da alalım.
Seni de çekeyim. <laughs>
Bak burada da var. Gördün mü?
Evet. Dikkat edelim.
Adeta yerlerde sürünüyoruz mantarları bulabilmek için.
Ormana zarar vermeyelim fazla.
Ormandan çok kendimize zarar veriyoruz.
Bakıyoruz.
Evet, görüyorsun.
Evet.
Evet. Bunu da koyduk. Evet, şu an aramaya devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar.
Bugün şansımız varmış. beş kiloya yakın topladık herhalde.
beş kilo bulduk bugün. Hatta birinin de üzerine bastım ve o mantarı öldürdüm. Devam ediyoruz.
Evet. Zehirli olanları seçmiyorsunuz. Al biraz da sen çek bakalım genç.
Yavaş yavaş çek, düzgün çek.
Evet.
Evet, aramaya devam ediyoruz gördüğünüz gibi.
Evet. E, ben de şu anda görüntüye girmiş bulunmaktayım.
Evet, görüyorsun sen de.
Mantarı koklayan adam olaraktan e, göreceğiz yani. Değil mi?
Evet, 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 aynen.
Bakıyoruz. Yani bir mantarın ne kadar zor şekillerde toplandığını şartlarda
Hep beraber görüyoruz.
Fırat, torbayı bırakma koçum oradan.
Ha?
Torbayı bırakma. Yalnız biz öteki koyduğumuz yeri kaybetmeyelim.
Evet, aynen. Yavaş yavaş oğlum geri gidiyoruz.
Evet.
Yavaş yavaş kayda devam et.
Evet, buralarda.
Evet abicim.
O ne, domuz mu oradaki? Bir bak bakalım ya. <laughs> Osman!
Bağır bir Osman'a, belki duyacak seni. Düzgün çek oğlum, düzgün çek.
Evet, torbayı al. Çektin mi?
Çekmeye devam et. Geri, hem geri git hem çek. Biz şu anda mantar arıyoruz. Ama adeta üstümüz bir savaştan çıkmışçasına.
Mantar Avcıları iki belgeselin adı.
Evet. Ya nerede? Kokuyu al, koku al. Kokusunu al.
Mesela şu, bu, bu olmaz. Yani bu zehirlidir. Bunları yemeyelim. Değil mi genç?
Evet.
Allah basıyor burada. Burada dikenler var.
Olmuyor. Olmuyor.
Buraya giremiyorum.
İkinci denemede başarılı olacağız. Şuradan çıkmamız lazım.
Allah! Evet, yavaş yavaş diğer mantarlarımızın yanına gidiyoruz. Yürü bakalım oğlum. Topladığımız mantarların yanına doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Yavaş yavaş çevir kamerayı. Yavaş yavaş çevir, çevir kamerayı. Yavaş yavaş. Allah. Yavaş oğlum, arkanı unutma. Evet, kovamızı doldurduk. Şimdi onların yanına gidiyoruz yavaş yavaş. Yavaş yavaş çevir kamerayı. Yavaş yavaş çevir.
Ama kuşlar gelmiş yiyordu şu anda.
Hemen o kuşların icabına bakabiliriz.
Evet.
Evet.
İşte burada var mantar.
Mantarın merkezine geldik.
İşte, işte burada.
Topladığımız mantarlar burada. Evet.
Dört bir al bakalım güzel genç hanımlar.
Evet. Mantarlar burada.
Şimdi
Tuncay Bey şu anda mantarları doldurmakla meşgul.
görüyorsunuz. Şöyle görüyor musun?
Evet.
Gel yanıma sen de göster. Al bir tane oradan.
Evet.
Bunları afiyetle buraya sıralıyorsunuz.
İşte böyle.
Oraya sıralıyoruz. Aynen. Hepsi temiz. Hepsi seçilmiş şekilde onlar.
Güzel, güzel seç bakalım buraya.
Mantar.
Seçmeye hiç gerek yok onları.
Murat, böyle güzelce ne koy.
Evet.
İşte mantar mantar.
Bunları haşlayıp soğanlı da yiyebilirsiniz.
İşte böyle mantar.
Evet.
Unlu kızartma değil mi?
Bunu evet şimdi tarifini de vereyim ben size özellikle. Önce haşlıyorsunuz. Haşladıktan sonra suyu süzülesi kadar bir on beş dakika bekletiyorsunuz.
Haşladıktan sonra bu arada mantıklı.
Tekrardan e, tavaya yağı döküyorsun. Yağı kızdırıyorsun. Sonra mantarları
Fazla kızdırmayın ya, kavga edersiniz sonra yani, değil mi?
sonra mantarları e, unluyorsunuz bir balık gibi. Sonra tavanın içine atıyorsun.
Un olarak mısır unu mu yoksa normal mi?
Normal balık yaptığımız un yok mu?
Mesela ben şey yapıyorum, mısır unuyla, yoksa normal buğday unuyla da oluyor yani.
Yani buğday unu da fark etmez. Daha sonra tavada atıyorsun, balık pişir gibi pişiriyorsun. Adeta kemiksiz kuzu etini andırıyor yerkene.
Peki bu fırında üzerine peynir dökülerek, rendelerek yapılıyor mesela.
Bakın. Bakın ne, ne kadar güzel mantarlar.
O,
Onun onun tarifini maalesef bilmiyorum. Ben her zaman böyle yaptırdığım için.
o zaman e, gelecek hafta balığa gidelim.
Ge gelecek hafta da bala, balıktayız.
Balık serüvenimize bakalım.
Balık serüvenimize bakalım. Sazanları yavaş oğlum, yavaş, incitme mantarları bak. İncitme, evet. Bu mantarın adı çıntar.
Şu güzelliğe bakar mısınız ya şöyle?
Bu mantarın adı çıntar. Kilosunu on T L'den satıldığı satılıyor pazarda.
Bakın şu güzelliğe bakın.
Fakat biz bunları satmak için değil, adeta yemek için topluyoruz.
Adeta yemek için değil, adeta yiyeceğiz yani.
Adeta yiyeceğiz yani. Bunun şansı, başka şansı yok. Bak. Bu mantar ne zorluklarda büyüyor ve biz gelip onları koparıyoruz. Ama yerini öğrendik artık. Bir dahaki yıl inşallah ölmezsek burada bu mantarları toplamaya devam edeceğiz.
Evet.
İşte bitti.
Evet. Şimdi yeni bir yer keşfetmek için bu mantarları burada bırakıp yeni yerimize doğru gidiyoruz.
Evet.
Orada kaydımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Bizden ayrılmayın.